Tecrit kalkmalıdır diyor ama kalkıp ortalığa bakın Öcalan tecrit devam ediyor diyor dememizin çok anlamı yok. Onun tecrit kalkmalıdır dedikten sonra yani söylediği cümlelere bakılırsa bizim bu 23 Ekim tarihindeki görüşmeye kadar sözünü ettiğimiz tecritten bahsetmiyor. Çünkü o zaten Ömer Öcalan'ın oraya ayak basıp kendisiyle görüşmesiyle fiilen zaten kendiliğinden kalkmış.
Türk siyasetindeki
Şimdi başka bir şey söylüyor. Tecrit kalkmalıdır ki şartlar sağlanırsa diyor. Devamı var onun. Abdullah Öcalan Mandela örneğini gayet iyi biliyor. O çeşitli aşamalardan gitti. Mandela ada hapishanesinden, Robben Adası'ndan, İmralı'ya benzer bir yer, ben biliyorum, gittim. Karaya geldi. Karada bir hapishaneye geldi. O